Şuraya vurursak burayı kopartır. Biraz daha ufalttığımda artık sisteyle yuvarlayacağım. Şu tarafa yuvarlarım. Orada bir dekor olur hatta. Anı kalır. Abi deleşmiş olur yani. Bu zor günlerimizi hatırlarız. Bir de o var yani, hani kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış derler ya. Biz de o hesap kayayı oraya <laughs> yuvarlarız. Bizim için bir anı kalır. Zorlukları temsilen. Ama başardığımızın da bir göstergesi yani. İşte bu taşı da e, hallettikten sonra e, tarlamızın artık ince işlerine geçeceğiz. Şurada bir kazmamız var. Bugün şehir merkezinden temin ettim. Daha ince, yani daha hafif. Çünkü temel kazmasıyla yapmak ya belli bir noktadan sonra yoruyor gereksiz bir şekilde. Kazma ağzıyla dediğim gibi şey yapacağız. Taşları en azından seçmeye başlayacağız baştan sona kadar. Sonra da traktör tekrar girecek. Ondan sonra artık ekim işlemine başlayacağız. Sonrasında sulama sistemimizi kuracağız inşallah. Ve böylece çayımızı şurada rahat bir şekilde içtiğimiz gün gelecek. Dikim yaptıktan sonra sizlerle orada sözüm olsun bir sohbet, bir canlı yayın hatta yaparız. Canlı yayına katılmak isteyen arkadaşlar katılırlar. üç olur, beş olur. Tabii ümidim binler olsun ama neticede onu da saklamamak lazım. Neticede sosyal medyada bir hesap açtıysanız, efendim bir video paylaşımı yapıyorsanız beklentiniz tabii ki insanların sizi beğenip izlemesi ve takip etmesidir. Bu e, söylenmesinde beis olan bir şey değil nihayetinde. Ama izlerken de bir şeyler öğrenilsin istersiniz. Neticede e, boş zaman geçirmelerine sebep olmak da bir noktada yanlış olur. Buna sebep olmak istemem. O yüzden hani olabildiğince doğayla ilişikli hem kendime hem de sizlerle, acizane sizlere bir mesaj vermeye çalışıyorum. Ee, sosyal medyanın, medyanın dilini mümkün değil değiştiremeyiz ama değiştirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Ee, ummanda bir katre misali hem genç arkadaşlara hem yaştaşlarıma hem benden büyük abilerime, ablalarıma, dedelerime, ninelerime hem de kıymetli öğrencilerime bir e, mesaj vermekle uğraşıyoruz işte, mücadele ediyoruz. Evet. Her resim kalemle çizilmez arkadaşlar. Yani <laughs> şu ellerin güzelliğine bakar mısınız? Ben hep rahmetli babamın